Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Lütfullah Önder, eğitimin böylesine kritik bir alanında tasarrufun kabul edilemeyeceğini vurgulayarak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i istifaya davet etti. Önder, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türk okullarının hijyen açısından büyük bir krize sürüklendiğini belirterek, milyonlarca velinin şikayet ettiği hijyen sorunu görmezden geliniyor. Veliler okullarda temizlik yapmak zorunda bırakılıyor, sabun yok, tuvalet kağıdı yok. Bu kadar temel ihtiyaçlar dahi sağlanamazken kendilerine gelince itibarın tasarrufu olmaz ama eğitime gelince kamuda tasarruf yapılıyor. Bu nasıl bir yönetim anlayışıdır diye sordu. Avukat Lütfullah Önder, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in eğitimin gerçek sorunlarını göz ardı ettiğini ve basketbol gibi konularla gündemi saptırdığını ifade etti. Önder, veliler okulların hijyen sorunuyla boğuşurken Milli Eğitim Bakanı bugün gündemimiz basketbol diyor. Okullarda temizlik görevlisi yok, hijyen yok. Çocuklarımızın sağlığını riske atmayın. Eğitimde tasarruf olmaz diye konuştu. Atatürk'ün Türkiye'yi modern ve çağdaş bir devlet haline getirme çabalarına dikkat çekerek günümüz eğitim sisteminin bu mirastan çok uzak olduğunu söyleyen Önder, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı verirken 1921 yılında savaşın ortasında Milli Eğitim Şurası'nı topluyor. İşi bilen insanlar ile eğitimi organize ediyordu. Bu şekilde eğitimin çağdaş ve laik temeller üzerine kurulmasını sağladı. Bugün ise liyakatsiz kişiler eliyle tarikat ve cemaat zihniyetiyle karşı karşıyayız ifadelerini kullandı. BTP Genel Başkan Yardımcısı Avukat Lütfullah Önder, eğitimde yaşanan bu skandalların sorumluluğunun Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'de olduğunu vurgulayarak, Milli Eğitim Bakanı milyonlarca öğrencinin sağlığını ve eğitimini göz ardı ediyor. Bakanlık eğitimi adeta çökertiyor. Yusuf Tekin'i derhal istifaya davet ediyoruz dedi.